Ebu Butayn En Necdi Rahimehullah. El İntisar. ALLAH'IN MUVAHHİD HİZBİNE YARDIM VE MÜŞRİKLER HAKKINDA MÜCADELE EDENLERE Reddiye kitabı. Evliyanın, kâinatta tasarrufları olduğunu iddia edenlere Reddiye bölümü. Şeyh Sunullah el-Hanefi, evliyaların keramet yoluyla hayatlarında ve ölümlerinden sonra, tasarrufta bulunabileceklerini iddia edenlerin, aleyhine reddiye sadedinde telif ettiği kitabında şöyle der. Şu anda Müslümanlar arasında ortaya çıkmış olan, bazı topluluklar, evliyaların hayatlarında ve ölümlerinden sonra, tasarrufta bulunduklarını ve de onlara sıkıntı ve musibet zamanlarında, istigasede bulunulacağını ve bu surette başlarına gelen, önemli olayların çözüme kavuşturulacağını iddia etmektedirler. Bunun için onların kabirlerine giderek, ihtiyaçlarının giderilmesi için, onlara seslenirler ve bu iddialarına delil olarak, bunun onlardan sadır olan, bir keramet olduğu hususunu getirirler ve derler ki, bu velilerden kimileri abdaldırlar, kimileri nükeba, nakibler, temsilciler, kimileri evtad, direkler ve kimisi de nücebadır, seçilmişler. Yine onlardan yetmişler, yediler, kırklar ve dörtler vardır. Yine onlardan kutup vardır ki, bu, insanlar için gavstır, yardım edendir. Kuşkusuz her şey bunun etrafında döner. Bunlar için kurbanlara ve adaklara cevaz verirler, onlar için yapılan bu fiillerde sevap olduğunu ileri sürerler. Bu sözlerde tefrit ve ifrat vardır, dahası ebedi helak ve sonsuz azap vardır. Zira bu sözlerde hakiki şirkin kokusu bulunmakta ki, bunlar musaddak yani, her yönden sözü doğrulanmış ve aziz olan Allah'ın kitabına zıttır. Ümmetin üzerinde icma ettiği imamların akidesine muhaliftir. Kur'an'da şöyle buyurulmaktadır. Kim, kendisine doğru yol apaçık belli olduktan sonra, peygambere karşı gelir ve müminlerin yolundan başkasına uyarsa, onu döndüğü sapıklıkta bırakır ve cehenneme atarız. O ne kötü dönüş yeridir. Nisa Suresi yüz on beş. Devamla şöyle demektedir. Birinci Fasıl. Bu kimselerin benimsedikleri vahim iftiralar ve büyük şirkler hakkındadır. Devamla şöyle demektedir. Onların, evliyalar hayatlarında ve ölümlerinden sonra tasarrufta bulunurlar, sözüne gelecek olursak, bunu Yüce Allah'ın şu kavli reddetmektedir. Allah ile beraber başka bir ilah mı? Neml Suresi, altmış ikinci ayeti ve devamı.
Dikkat edin, yaratmak da emretmek de Allah'a mahsustur. Araf Suresi elli dört. Göklerin ve yerin gaybı Allah'a aittir. Şura Suresi kırk dokuz. Yüce Allah'ın yaratmada, tedbirde, tasarrufta ve takdirde tek olduğuna ve Allah'tan başka bir kimseye, hiçbir yönden pay olmadığına delalet eden benzeri ayetler de evliya hakkındaki tasarruf inancını reddetmektedir. Her şey, tasarruf, yönetme, yaşatma, öldürme ve yaratma Allah'ın mülkü ve kahrı altındadır. Yüce Allah, kitabındaki ayetlerde, mülkünde tek olmasından ötürü övünmektedir, şu kavlinde olduğu gibi. Allah'tan başka bir yaratıcı mı var? Fatır Suresi üç. Allah'ı bırakıp da ibadet ettikleriniz, bir çekirdek zarına bile hükmedemezler. Fatır Suresi on üç. Devamla, bu manadaki ayetleri zikreder. Devamla, şöyle demektedir. Bu ayetlerde geçen, Yüce Allah'ın sözü, ondan başkası, manasındadır ki, bu mana geneldir. İtikad ettikleri veliler ve yardım istedikleri şeytanlar da, bunun içinde yer alır. Hal böyleyken, kendisine yardım etmeye güç yetiremeyen, başkasının imdadına nasıl yetişsin? Devamla, şöyle demektedir. Nasıl olur da Allah'tan başka, varlığı zorunlu olmayan, mümkün bir varlığın tasarruf ettiği düşünülebilir? Şüphesiz bu beyinsizlik kapsamındaki vahim bir söz ve büyük bir şirktir. Devamla, şöyle demektedir. Ölümden sonra tasarruf edeceğine dair söze gelince, muhakkak bu söz, hayatta olan kimsenin, tasarruf edeceğine dair, sarf edilen sözden daha kötü, daha çirkin bir söz ve daha büyük bir bidattır. Şanı yüce Allah şöyle buyurmuştur. Elbette sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Zümer Suresi otuz. Allah, ölen insanların ruhlarını öldüklerinde, ölmeyenlerinkini de uykularında alır. Ölümüne hükmettiklerinin ruhlarını tutar. Zümer otuz dokuz ve kırk iki. Muhakkak ki, her nefis ölümü tadacaktır. Enbiya Suresi otuz beş. Her nefis, kazandığına karşılık bir rehindir. Müddessir Suresi otuz sekiz. Hadiste ise şöyle buyurmaktadır. Adem oğlu öldüğü zaman, üç şey hariç ameli kesilmiştir.
Bunlar ve benzerlerinin tümü, ölen bir kimsenin hissinin ve hareketinin kesildiğine delalet etmektedir. Ölülerin ruhları tutulmuştur, amelleri ise artma ve eksilme noktasında kesintiye uğramıştır. Böylece bu delalet etmektedir ki, ölen bir kimse, başkaları bir yana, kendi zatı üzerinde bile, herhangi bir harekette tasarruf edememektedir. Ölen kimsenin ruhu, hapsedilmiş ve işlediği hayır veyahut da şer amellerine göre, rehin tutulmuştur. Kendi nefsi için bile hareket edemeyen bir kimse, nasıl olur da başkası için tasarrufta bulunabilir? Yüce Allah, ruhların kendi katında olduğunu haber veriyor, bu mülhidler ise şöyle diyorlar. Ruhlar mutlaktır ve herhangi bir kayıt altında olmadan diledikleri şekilde tasarruf yetkisine sahiptirler. De ki, siz mi daha iyi biliyorsunuz, yoksa Allah mı? Bakara Suresi yüz kırk. Ardından şöyle demektedir. Onların bu tasarrufları, keramettendir itikadı, sadece bir mugalatadan ibarettir. Çünkü keramet, Allah tarafından olan bir şeydir ve Allah, bununla velilerine ikramda bulunur. Onların bu hususta bir kasıtları, bilinçli iradeleri olmadığı gibi, bununla başkalarına meydan okumaları da söz konusu değildir. Keza onların bu hususta bir kudret ve bilgileri de yoktur. Nitekim İmran kızı Meryem kıssası, Useyd bin Hudayr ve Ebu Müslim Havlani kıssalarını örnek olarak verebiliriz. Şiddet ve sıkıntı anlarında bunlardan imdat istenebilir türünden sözlerine gelince, bu, bir önceki iddialarından daha çirkin bir söz ve daha büyük bir bidattir ki, Allah'ın şu ayetleriyle çelişmektedir. Ya da sıkıntı ve ihtiyaç içinde olana, kendisine dua ettiği zaman icabet eden, kötülüğü açıp gideren ve sizi yeryüzünün halifeleri kılan mı? Allah ile beraber başka bir ilah mı? Neml Suresi altmış iki. iki. Sizi karanın ve denizin karanlıklarından kim kurtarmaktadır ki, siz gizlice ona yalvararak şöyle dua etmektesiniz. Andolsun, bizi bundan kurtarırsan, gerçekten şükredenlerden oluruz. En'am Suresi altmış üç. Bu manada pek çok ayet zikretmiştir. Sonra devamla, der ki, şanı yüce olan Allah. Zararı açıp giderenin başkası değil, bizzat kendisi olduğunu, zorluk ve sıkıntıların açıp giderilmesini tayin edenin kendisi olduğunu, başı sıkışanların imdadına yetişenin yalnızca Allah olduğunu, bütün bu hususlarda yardım dilenecek olanın Allah olduğunu, zararı def etmeye ve hayrı ulaştırmaya kadir olanın Allah olduğunu, böylece onun bütün bu hususlarda tek olduğunu sabit kılmıştır.
Şanı yüce olan Allah, bunları böylece tayin ettiğinde, ister bir melek, ister bir nebi isterse de bir veli olsun, ondan başkası bunun dışında kalmış olur. Yine şöyle demiştir. Yaratılmışlardan, istigase, yardım ve imdat bekleme, sıradan zahiri sebeplerde, hissiyattan olan işlerde, savaşta veya peşindeki bir düşmanın yetişmesine ya da yırtıcı hayvan ve benzerine karşı yardım istemek caizdir. Tıpkı nahiv, yani dil bilgisi, kitaplarında zikredildiği üzere, fiiliyatta zahir olan, görünen sebeplere dayanarak. Ey Zeyd! Ey kavmim! Ey Müslümanlar! Diyenler gibi. Kuvvet ve tesir yoluyla veya hastalık, korku, boğulma, sıkıntı, darlık, fakirlik, rızık talebi ve benzeri şeyler gibi. Şiddetli bela kapsamındaki manevi işlerde, istiğaseye gelince, bunlar Allah'a ait hususiyetlerdendir. Ondan başkasından bunlar talep edilemez. Yine şöyle der. İtikad ettikleri varlıkların, onların ihtiyaçlarının giderilmesinde etkileri olması, inancına gelince. Tıpkı cahiliye dönemi Araplarının ve cahil sofilerin yaptıkları gibi. Onlara nida ederler, imdatlarına çağırırlar ve onlardan yardım isterler ki bu, münkerattandır, yani kesinlikle reddolunan şeylerdendir. Devamla şöyle demektedir. Her kim Allah'tan başka, bir nebinin, velinin, ruhun veya bundan başkasının bir sıkıntıyı gidermede ve ihtiyaçları yerine getirmede tesiri olduğuna inanırsa, tehlikeli bir cehalet vadisine düşmüş olur. Öyle ki, bu kimse bir ateş çukurunun kenarındadır. Onların, bu, onların kerametidir şeklindeki istidlallerine gelince, haşa! Allah'ın velileri böyle bir mesabeye çıkartılamaz. Tıpkı Rahman'ın haber verdiği gibi, putperestlerin zannıdır. Bunlar, Allah katında bizim şefaatçilerimizdir. Yunus Suresi on sekiz. Biz onlara sadece, bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz, derler. Zümer Suresi üç. Ben Allah'tan başka bir ilah mı arayayım? Halbuki, Rahman benim için bir zarar dilemiş olsa, ne o ilahların şefaati bana bir şeyle yarar sağlar, ne de onlar beni kurtarabilirler. Yasin Suresi yirmi üç. Çünkü Allah'tan başka, fayda verme ve zararı önleme gücü olmayan, bir peygamberin, velinin ve benzerlerinin imdad isteme amacıyla, zikredilmesi Allah'a ortak koşmaktır. Halbuki Allah'tan başkası zararı önlemeye kadir olmadığı gibi, onun vereceği hayırdan başka da hayır yoktur.
Bu kimselerin şöyle demelerine gelince, bu velilerden kimileri abdaldırlar, kimileri nükebadır, yani nakibler, temsilciler, kimileri evtad, direkler, kimisi de nücebadır, seçilmişler. Yine onların arasında yetmişler, yediler, kırklar ve dörtler vardır. Yine onlardan kutup vardır ki, bu, insanlar için gavstır, yardım edendir. İşte bunlar, onların uydurdukları iftiralarındandır. Nitekim Siracul Müridin adlı eserinde, Kadı Muhaddis İbnül Arabi bunu zikretmiş, keza İbnül Cevzi ve İbn Teymiye de bunu zikretmişler, Ricalul Gayb adı verilen bu kişilerle alakalı hadislerin uydurma olduğunu söylemişlerdir. Şeyh Sunullah el-Hanefi'den yapılan özet alıntı burada sona erdi. Alimlerin bu konuda pek çok sözü vardır. Lakin biz şimdilik bu kadarıyla yetiniyoruz.